Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şu gelinliği görüyor musunuz? Muhteşem. Önünüzde kocaman kelebekler var. Çok güzel bir <coughs> gelinlik çıkmış bakın. Muhteşem, böyle kuğu gibi. O kadar o kadar güzel çıkmış ki kuğu gibisiniz, böyle açılıp saçılıyorsunuz. Ben burada çok güzel bir evlilik görüyorum. Yani onu net belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Allah doğru insanı tez vakitte çıkarır karşınıza. <laughs> Belki de çıkarttı ama gelinlik ilk defa bu kadar net görmemiştim bakın. Görüyor musunuz? Bu gelinlik muhteşem çıkmış. Burada da kelebekler var kafasının üstünde. Yani çok güzel bir evlilik var. Onu belirteyim. Allah işte arkadaşlar nerede ne yapacağını gerçekten çok iyi nokta atışı biliyor dostlarım. Gerçekten öyle. Allah'ın bir bildiği vardır. Bir şey oluyorsa <laughs> ya da olmuyorsa vardır. Gözyaşlarınızı artık temizliyorsunuz. Sizi ne üzüyorsa, ne yıpratıyorsa onlardan artık bir bir teker teker böyle hepsinden kurtulacaksınız. Ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada şöyle söyleyeyim, beyaz bir güvercin konuyor size. Sizi mutlu edecek, hayatınızda sizi rahatlatacak, sizi sevindirecek çok güzel beyaz bir güvercin konuyor hayatınıza. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bu güvercin sizi hayatınıza müthiş bir dokunuş yapacak. Aşk ve para dokunuşu yapacak size. <clears throat> Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir dokunuş yapıyor hayatınıza yani. Onu söyleyebilirim size. Temmuz ayından sonra derin bir nefes alıyorsunuz. Bu derin bir nefes almak size çok iyi gelecek. Yani Temmuz ayında çok rahatlayıp çok daha hafifleyeceksiniz. Temmuz'dan sonra artık bir şeyler güzelleşiyor hayatınızda inşallah arkadaşlar. <laughs> Burada düğün dernek görüyorum ben. Yani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Burada çok güzel düğün ve dernek var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir <coughs> düğün ve dernek var. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani Allah'ın gerçekten bir bildiği var. Siz de Allah'ın sevdiği kulusunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şans kapınızı tıngırdatıyor. Hem de bu yıl bitmeden. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Bu yıl bitmeden şans kapınızı çok özel, çok güzel bir şekilde tıngırdatıyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şöyle diyeyim. Yolunuzu çok güzel bir şekilde buluyorsunuz. Hem de çok özel, çok güzel bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Aslan şahlanmış kapınıza kadar geliyor. Yani kalbinize, yüreğinize konacak aşk kapısı var. Hem de çok güzel bir para, gelecek kapısı var arkadaşlar. Aa, elinize şöyle söyleyeyim. Böyle bir tepsi var. <coughs> Büyük bir tepsi. Bu aşk tepsisi. Nişan, söz. Çok parlıyor ama. Siz bunu birisi için tutuyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Çok güzel bir aşk e, tepsisi çıkmış. Onu söyleyebilirim size. Bunun rahatlaması geliyor size ve e, size hafiflemesi de geliyor dostlarım. Onu söyleyeyim size. Büyük bir sandık var. Bu sandık sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir sandık arkadaşlar. Yani çok özel, güzel, müthiş bir sandık görüyorum. Yani artık böyle yuva kurmaya gidiyorsunuz. Evli çiftler haneye huzur giriyor. Ve darlık gidiyor, bolluk geliyor. Yakın bir zamanda bunun size rahatlaması da gelir. Size hafiflemesi de çok güzel bir şekilde gelir. Onu söyleyebilirim size. İki tane burada köpek balığı var biliyor musunuz dibinizde. Siz bu iki tane köpek balığını çok özel, güzel bir şekilde <clears throat> yakalayacaksınız. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek gelişmeler var. Yakalıyorsunuz yani o düşmanınızı yakalıyorsunuz, böyle yüzünüz gülecek. Yani beni kim sevmiyormuş, onu bulmam lazım diyorsunuz, bulacaksınız. Bunlar size çok da uğurlu gelecek dostlarım, onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, çok güzel bir adım geliyor. Muhteşem. Kafanızı rahatlatacaksınız, kendinizi, hayatınızı, geleceğinizi, işte paranızı rahatlatacaksınız. Bayağı böyle bir de kafanızı rahatlatacaksınız. Yani kendinizi böyle dinç, güçlü ve azimli <clears throat> hissediyorsunuz. Ve bunlar sizi çok özel, güzel bir şekilde de bulacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. Zil var burada. Hem de kalp zili. Ziliniz çalıyor. Kalp ziliniz çalıyor. Hem de muhteşem bir şekilde çalıyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada kalp zili var. Yani kalbinizde, yüreğinizde muhteşem bir şekilde böyle bir <clears throat> çalacak. Ve siz de hayatınızı böyle kafanızı da e, rahatlatmış olacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, eğitiminizi tamamlıyorsunuz. Yarım bıraktınız mı eğitiminizi siz? Eğitiminizi tamamlıyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani kendinizi daha mutlu ve daha böyle bir huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani eğitiminizi tamamlarsanız en azından ileride bu size çok güzel geri dönüşler verebilir arkadaşlar. Meslek değiştiriyorsunuz siz ya da haneden biri. Yani diyorsunuz ben bu mesleği artık yapmak istemiyorum, sıkıldım ya da başka sebepleriniz var. Bu mesleği yapacaksınız ve kafanızı da e, çok özel, çok güzel bir şekilde de rahatlatacaksınız. Yeni bir meslek, yeni bir başlangıç, yeni gelişmeler var hayatınızda arkadaşlar. Sonunda tutturuyorsunuz arkadaşlar siz. İşinizi ve özel hayatınızı biraz böyle bir karışıklık olmuş. <clears throat> Yakında siz onu çok güzel bir şekilde tutturacaksınız. Yani hem böyle güzel bir şekilde tutturacaksınız ki böyle kafanız da rahatlayacak. Onu söyleyeyim size. Üzüldüğünüz biri var mı? Siz artık üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani kime üzülüyorsanız, kime kafaya takıp böyle moralinizi <clears throat> bozuyorsanız artık üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bazı kişilere meğersem boş yere üzüldüğünüzü fark edeceksiniz yakın bir zamanda. O yüzden artık üzülmeyeceksiniz siz de dostlarım. <clears throat> Anahtarınızı alıyorsunuz. Hem de çok güzel bir şekilde. Ve şöyle söyleyeyim, size bir para geçiyor hane içine. Anahtar ve para. Hem de bu yıl içerisinde geçiyor dostlarım.
Böyle eğlenmeyi bir şey var mı kafanızda? Yani buraya gideceğim, bir kafa dağıtacağım, işte bir eğleneceğim. Ee, böyle <clears throat> bir şey varsa kafanızda bunu <clears throat> gerçekleştiriyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Elinizde çok güzel sihirli bir değnek var. Bu sihirli değnek sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel bir sihirli bir değnek. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, uzakta çok yakınızdan biri var mı? Uzakta oturuyoruz, başka yerde, o başka şehirde. Size bir sürprizi var. Geliyor belki yanınıza. Ya temelli ya böyle sizi görmeye geliyor. Ama çok güzel bir e, sürprizi var yani. Onu net belirteyim size dostlarım. Burada açılmış çok güzel bir gül görüyorum. Bu gül sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok özel, güzel bir gül arkadaşlar. Yani bu gül bayağı böyle bir açılıyor, saçılıyor. Sizi mutlu ediyor ve <clears throat> sizi sevindirecek bir gül arkadaşlar. Çok güzel bir gül çıkmış yani, onu söyleyeyim size. Bir kavgaya karışabilir yakınınızdan bir arkadaşlar. Yani bu devirde de gerçekten arkadaşlar şimdi herkes sinirli olmuş ki. O ona bir şey diyor, işte o ona bir şey diyor. Herkes böyle bir sinirli yani, onu söyleyeyim size. O yüzden kimseyle böyle muhatap olmayın. <coughs> Kavgaya hiçbir şeye girmeyin derim arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yeni bir ortam yapacaksınız kendinize. Bu ortam size böyle huzur verecek arkadaşlar. Yani değişiklik verecek, huzur verecek. Yani değişiklik böyle her zaman zaten iyidir. Bu değişiklikler sizi bayağı böyle bir mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel değişiklikler yapacaksınız hayatınızda dostlarım. Onu söyleyebilirim size. <clears throat> Burada çiçek bahçesi var ve yanında da arılar var. Çok güzel şeyler ekiyorsunuz hayatınıza. Bu iş ve kariyer ekiyorsunuz. Bu ekmeler size çok uğurlu gelecek, <clears throat> çok şanslı ve çok da bereketli gelecek çok güzel şeyler ekeceksiniz arkadaşlar. Bu ektiklerinizi de karşılığını, mükafatını müthiş bir şekilde de alacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Anlaşamadığınız biri var mı iş yerinde? Bir anda böyle aranız düzelecek biliyor musunuz? Anlaşmaya başlayacaksınız yani. Bir anda böyle aranız kötüyken bir anda böyle aranız iyi olacak. Böyle anlaşmaya başlayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Bakın nasıl iki tane dileğiniz akıyor, böyle birbirini buluyor, görüyor musunuz? Yani sizin çok güzel iki tane dileğiniz var. İkisi de akıyor. Ve sizi çok güzel bir şekilde de bu dilekler müthiş bir şekilde de buluyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bakın bu da e, tabağınızın içi. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Geçmişte biri kalbinize hançer saplamış, şimdi bin pişman. İstemiyorsunuz ama. Bana bunu yapan barışırsa yine yapar. Ne malum. <coughs> Hani ne garantisi var. E, doğru. Aa, ne de olsa beni seviyor. Bakın hatamı kabul ediyor. Yapsam yine kabul eder gibicesine. Rahatlık oluyor bu sefer arkadaşlar. O yüzden biri gerçekten sizi çok aşırı üzdüyse. Bunda başka şeyler olur, işte şiddet miydi, işte kavga mı, aldatma mıydı, bunlar sakın ha sakın kabul etmeyin arkadaşlar. Bunlar kabul edilir şeyler zaten değil. Ufak yalanlar olur, böyle inciğinin cinciğini böyle iğne deliği kadar doldurmayacak yalan olur, olur ama onun dışında kabul etmeyin. Şöyle söyleyeyim, hep böyle başa döndüğünüz bir konu var mı? Artık başa maşa dönmeyeceksiniz. Yani çok böyle başa dönmüşsünüz. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Artık başa dönmeyeceksiniz arkadaşlar. Döndükçe, geriye döndükçe üzülüyorum. O yüzden artık hiçbir şekilde başa dönmeyeceğim diyorsunuz. Bence de dönmeyin dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Size huzursuzluk yaratacak biri var biliyor musunuz? Hem de tez vakitte. Bir anda böyleyken bir anda böyle bir kötü davranmaya başlayacak size. Huzursuzluk yaratacak. Yani onu söyleyeyim, hem de bir anda böyle bir size huzursuzluk yaratacak arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size. dört ya da sekiz vakit. Yani siz e, dört ya da sekiz hafta içerisinde arkadaşlar yüzünüz gülüyor. Küçük bir meseleden ama siz onu büyüteceksiniz. Öyle güzel bir yüzünüz gülüyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sürpriz bir gelişme var. Bu da e, özel hayatınızda, aşk hayatınızda sürpriz bir gelişme var. Bu sürpriz gelişme sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel sürpriz bir gelişme var arkadaşlarım benim. Yani onu net söyleyeyim size, bu sürpriz gelişmeye bayağı bir sevineceksiniz. Bayağı böyle bir de mutlu olacaksınız. Öyle diyeyim size.
Yüzük var. Muhteşem bir yüzük. Böyle kafanızı rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi böyle e, sevindirecek müthiş bir yüzük var burada dostlarım. Onu belirteyim. <coughs> Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Aklınızı başınızdan alacak burada bir aşk var. Bu aşk sizi mutlu edecek, e, sizi sevindirecek, sizi bayağı bir rahatlatacak. Böyle aklınızı başınızdan alacak müthiş bir aşk görüyorum. E, onu belirteyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Büyüyü bozuyorsunuz. Siz burada bir büyü yakalayacaksınız. Bu büyüyü bozuyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz. Yani yakın bir zamanda burada dediğim gibi büyü bozuyorsunuz. Yani bir siz canını sıkmaya çalışırken onun büyüsünü bozacaksınız siz. Çat kapı gelen bir aşk var burada. Bu aşk sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Burada müthiş bir aşk görüyorum. Hem de çat kapı geliyor arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, olumsuz beklerken olumlu haber geliyor. Yani siz birinden böyle bir olumsuz haber bekliyorsunuz. Dediğim gibi bu olumluya çevrilecek arkadaşlar. Onu buna uçarak sevineceksiniz. Öyle böyle değil yani. Oo, <coughs> göbek atıyorsunuz evin içinde. Çünkü artık böyle dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz. Böyle yavaş yavaş artık artık yavaş yavaş böyle o göbekleri atıyorsunuz. Susturuyorsunuz. Birisinin hakkınızda konuşacak, susturacaksınız. Aileniz hakkınızda da konuşacaklar, susturacaksınız. Tabii ki arkadaşlar kimse kimsenin yanında nasıl ailenin hakkında konuşur? Mesela benim yanımda da kimse ailem hakkında yorum yapamaz yani. Ben onların yapmıyorsam onlar da benim yapamaz. Bu böyledir arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size. Bir kere izin verirseniz devamını getirirler. Başta sakın ha sakın bu kimse için izin vermeyin. Aileniz hakkında e, yorum yaptırmayın. Güzel yorum olur. Böyle ufak tefek böyle e, negatif, böyle eksi, işte böyle bir eleştirme ufak onlar olabilir ama baktınız bu yorumlar büyüyor. Sakın ha sakın izin vermeyin derim dostlarım. Böyle arkadaşlar yolunuzu çizmiş şu an ortadasınız. Çok güzel bir yola daha giriyorsunuz siz. Sonunda başarıyorsunuz. O akan suyu içiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.